Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün kimya ve enerji konusunun dördüncü videosunu çekeceğiz. Hess yasasından bahsedeceğim. Tepkime ısılarının toplanabilirliği. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle üç kuralımız var. Tepkime ters çevrilirse entalpi işaret değiştirir. Yani bakın hemen bir tepkime yazalım. Şöyle bir tepkimemiz olsun. Diyelim ki entalpi değeri artı beş kilojül olsun. Bu tepkimeyi tersten yazdığım zaman bakın C artı D, A artı B. Bakın e, tepkime ters döndüğü için işareti ne oldu? E, değişti. Yani eksi beş kilojül oldu. Evet, ikinci kural şu. Tepkime bir sayı ile çarpılır ya da bölünürse entalpi de o sayı ile çarpılır ya da bölünür. Bakın hemen şöyle bir örnek yazalım. Yine tepkimem C artı D. Delta H'ım beş olsun. Bakın tepkimeyi iki ile çarptım. iki ile genişletiyorum. iki B, iki C artı iki D. Delta H'da ne oluyor arkadaşlar? iki ile çarpılıyor. Kaç oldu? on kilojül oldu. Bu şekilde. Ve tepkimeleri topladığımız zaman da arkadaşlar entalpilerini de toplayacağız. Hemen buna bir örnek yazalım. Bakın şöyle bir tepkimemiz olsun yine. C artı D. Delta H'ım yine beş olsun. Bir tepkime daha yazalım. C artı X, A artı Z olsun. Bakın bu tepkimeyi topladığımız zaman bunun delta H'ı da diyelim ki kaç olsun? üç olsun. Şimdi bu tepkimeyi topladığım zaman A'lar birbirini götürdü mü? Evet, bakın tepkimenin e, bir tepkimede girenlerde öbür tepkimede ürünlerde bir madde varsa e, birbirini götürür. Bakın burada ürünlerde, burada girenlerde ne yapıyor? Birbirini götürüyor. O zaman burada girenlerde ne kaldı arkadaşlar? B artı X, D artı Z kaldı. Bakın bu şekilde delta H'da ikisinin toplamıdır. Ne olacak toplam delta H'ım? sekiz olacak. Yani bu şekilde e, Hess yasasının kuralları. Devam edelim. Örnek yapalım arkadaşlar. Şimdi bize bu şekilde iki tane tepkime verdiği zaman ve bizden başka bir tepkime istediği zaman ne yapacağız? Şimdi bu iki tepkimeyi topladığımız zaman bu tepkimeyi elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız ona bir bakalım. Şimdi önce pratikten bunu yapalım. Şimdi bakın N ikiye bakacağım. Bu tepkimede olan maddelere bakıyorum. Oksijene bakmayacağım çünkü oksijen hem bu tepkimede var hem bu tepkimede var. Bir de iki N O ikiye bakacağım arkadaşlar. Şimdi N ikiye baktığım zaman bakın N iki burada nerede? Ürünlerde. Şimdi ben ikisini topladığım zaman N ikinin girenlerde olmasını istediğime göre bu tepkimeyi ters çevirmem gerekiyor. Bu tepkimeyi ters çevirdiğim zaman arkadaşlar tepkimem işaret değiştiriyordu. Ne oluyordu? Artı yüz seksen beş. Şimdi iki N O ikiye bakıyorum. N O iki burada ürünlerde, Burada da ürünlerde. O zaman işaret değiştirmemiş. Ama burada baş katsayısı bir iken arkadaşlar burada baş katsayısı kaç? iki. O zaman ne oluyor? iki ile çarpıyorum. iki çarpı eksi altmıştan yüz seksen beş ve eksi yüz yirmi. İkisini topluyorum. Ne geliyor arkadaşlar? Toplam delta H'ım altmış beş geliyor. Şimdi bakalım acaba doğru yaptık mı? Sağlamasına bakalım. Şimdi birinci tepkim, şimdi ben bu iki tepkimeyi toplayaraktan bu tepkimeyi elde etmeye çalışacağım. Bunu e, elde edebilmem için N ikinin e, girenlerde olması gerekiyor. O zaman birinci tepkimeyi ne yapıyorum arkadaşlar? Ters çeviriyorum. Bakın birinci tepkimeyi ters çevirdim. Ters çevirdiği için delta H'ım işaret değiştirdi. Ne oldu? Artı yüz seksen beş. İkinci tepkimede iki N O ikiye bakıyorum. Bir de iki oldu. Tepkimeyi ters çevirmeme gerek yok. Çünkü iki N O ikinin ben ürünlerde olmasını istiyorum. O zaman birinci tepkimeyi, ikinci tepkimeyi iki ile genişletiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluyor. Delta H'ımı da iki ile genişlettiğim için iki çarpı eksi altmış oluyor. Şimdi topluyorum. Acaba bana bu tepkimeyi verecek mi? Bunlar birbirini götürdü. Girenlerde N iki, bir, bir daha iki mol O iki, iki tane N O iki. Bakın sağladı. Peki bu ikisini toplayıp bu tepkimenin delta H'ını buluyorduk. yüz seksen beş eksi yüz yirmi, ikisinin toplamı ne oldu arkadaşlar? altmış beş kilojül oldu. Evet, bu şekilde sorunun mantığı bu şekilde arkadaşlar. Hess yasasını bu şekilde yapabiliyoruz. Evet, örneklerle devam edelim. Bakın üç tane tepkime vermiş bu sefer ve benden şu tepkimenin yine nesini istiyor? Delta H'ını istiyor. Bakın arkadaşlar, şimdi C iki H dörde bakalım. C iki H dört burada nerede? Ürünlerde. Burada nerede? Girenlerde. O zaman ilk tepkimemi ters çevirdim mi? Bakın delta H bir olsun. İlk tepkimemi ters çevirdim. Eksi elli iki oldu. Oksijenle işim yok. Çünkü oksijen bakın iki tepkimede de olduğu için buradan yola çıkamam. Ama karbondioksitten yola çıkabilirim. Burada karbondioksitim ürünlerde arkadaşlar. Burada da ürünlerde. O zaman işaret değiştirmemiş. Ama iki katı bakın. İki katını almışım. O zaman delta H ikiyi ne yapacağım arkadaşlar? iki ile çarpıyorum. Evet, bakalım. Suya bakalım. Su bakın burada ürünlerde. Burada da ürünlerde. O zaman yine işaret değiştirmemiş. Bakın delta H üçüm işaret değiştirmemiş. Ama baş katsayısı bir iken iki mol olmuş. O zaman ne yapıyorum yine arkadaşlar? iki ile çarpıyorum ve üçünün toplamını alacağım. Eksi elli iki, e, eksi üç yüz doksan üç ile ikiyi çarptığım zaman eksi yedi yüz seksen altı, eksi beş yüz yetmiş iki topladığım zaman ne geliyor arkadaşlar? Eksi bin dört yüz on kilojüldür bunun cevabı.
Diğer türlü yaptığım zaman yine topladığımda, topladığımda bana bu tepkimeyi verecek arkadaşlar. Yani isterseniz bu şekilde yapabiliriz. Hemen yapalım. Bakın birinci tepkimeyi ters çevirdik. iki tane karbon artı iki tane H iki. İkinci tepkimeyi iki ile çarptık. iki karbon artı iki tane O iki. iki tane karbondioksit. İkinci tep-, üçüncü tepkimeyi yine iki ile çarpmıştık. O iki, iki tane H iki O. Yani bu üçünün toplamının bana bunu vermesi lazım. Hemen bakalım. iki H ikiler gitti. iki karbonlar gitti. Bakın burada C iki H dört kaldı. iki oksijen, bir oksijen daha, üç tane O iki kaldı. iki tane karbondioksit ve iki tane H iki O kaldı. İsterseniz bu şekilde uzun uzun yaparsınız. İsterseniz de yaptığım pratik yolu, e, kullanabilirsiniz. Evet. Devam edelim. Şimdi bakın, e, yine iki tepkime vermiş. Bu sefer üçüncü tepkimeyi vermemiş arkadaşlar. Bana onun yerine ne diyor? S O ikinin molar oluşum entalpisi diyor. E peki ben molar oluşum entalpisinin ne olduğunu biliyor muydum? Bakın bunu bir önceki videomda anlatmıştım. Ee, pardon, iki önceki videomda anlatmıştım. Molar oluşum demek elementlerinden, element, kararlı elementlerinden arkadaşlar, kararlı elementlerinden ve bir molünün oluşmasıydı değil mi? O zaman ben S O ikinin bir mol olmasını isteyeceğim. E, elementlerinden bakın burada zaten S katısı var. Artı oksijen gazı var. Yani benim bu iki tepkimeden aslında bu tepkimeyi bulmamı istiyor. Yani diğer sorularda tepkimeyi kendi vermişti. Bu sefer tepkimeyi biz yazdık. Şimdi hemen bu tepkimeyi oluşturmaya çalışalım. Yine kükürte bakarım arkadaşlar. Bir de S O ikiye bakarım. Bakın kükürte baktığım zaman girenlerde, girenlerde ama yarıya inmiş. Bakın ikiymiş, bir olmuş. O zaman delta H ikiyi ne yapacağım? ikiye böleceğim. Eksi yüz doksan bölü iki. Delta H bir içinde S O ikiye bakalım. Yine O ikiye bakmıyorum. S O ikiye bakacağım arkadaşlar. S O iki burada, girenlerde, burada ise ürünlerde. O zaman delta H birimi ters çeviriyorum. Artı kırk sekiz oluyor. Ve yine baş katsayısı iki iken burada ne olmuş? bir olmuş. O zaman bunu da ne yapıyorum arkadaşlar? ikiye bölüyorum. O zaman delta H birim yirmi dört oluyor. yirmi dört oluyor. Eksi yüz doksan bölü iki de eksi doksan beş. Bakın buradan ne geliyor? Eksi yetmiş bir kilojül geliyor. Evet, yani bu tarz sorularda hepsinin mantığı aynı ama soruda bazen soruları ufak tefek ne yapabiliyorlar arkadaşlar? Değiştirebiliyorlar. Mesela bu soruya baktığımız zaman da delta H olarak vermemiş. Burada ısı çıkışı olduğunu bakın ısıları buraya yazmış. O zaman bunlar eksi olacak. O zaman şuna delta H bir diyelim. Eksi bin iki yüz kırk olur. Şuraya delta H iki diyelim. Eksi üç yüz yetmiş altı olur ısı açığa çıkardığı için. Buraya da delta H üç diyelim. Isı girenlerde olduğu için arkadaşlar artı iki yüz otuz iki.
Bakın bu sefer benden ne istiyor? C iki H iki gazının oluşum entalpisini istiyor. C iki H iki gazının oluşum entalpisi. E yine arkadaşlar C iki H ikinin nereden oluşması lazım? bir molünün bakın e, elementlerinden oluşması lazım. O zaman karbon olacak ve ne olacak? H ikiden oluşması gerekiyor. E iki tane H iki burada da iki karbon olduğuna göre demek ki kendisi benden bu tepkimeyi istiyor arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra zaten gerisi kolay. Şimdi hemen bakalım. Karbona bir bakalım. Şimdi karbon nerede? Karbon burada arkadaşlar. Girenlerde bakın delta H iki için girenlerde burada iki katı olmuş. Yine girenlerde. O zaman işaret değiştirmiyoruz ama ne yapıyoruz? iki ile pardon şuraya yazayım. iki ile çarpıyoruz. Delta H bunu hallettik. H ikiye bakalım arkadaşlar. H iki burada ürünlerde, burada ise girenlerde. O zaman delta H üçüm ne olacak? İşaret değiştirecek. Bakın delta H üçüm işaret değiştirdi. Eksi iki yüz otuz iki oldu. Bir de delta H birime bakalım. Bakın C iki H iki burada girenlerdeyken burada ürünlerde. O zaman bu da ne olmuş? İşaret değiştirmiş. Eksi bin iki yüz kırktı. Ne oldu arkadaşlar? Artı bin iki yüz kırk oldu. Hemen üçünü topluyorum. bin iki yüz kırk eksi üç yüz yetmiş altı ile ikiyi çarparsam eksi yedi yüz elli iki eksi iki yüz otuz iki. Buradan ne geliyor? iki yüz elli altı kilojül geliyor. Evet. Sorularımızı ne yapmış olduk? Bu şekilde yapmış olduk. Ee, son olarak arkadaşlar kimya ve enerji konusunda bağ enerjileri kaldı. Diğer videomda da bağ enerjilerini anlatıp bu konuyu bitireceğiz. Şöyle bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.